Merhabalar efendim, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bugün yine sizlerle astroloji konuşacağız. Geçen hafta maalesef astroloji ile ilgili konuşamadım. Çünkü geçen hafta ufak bir kedi buldum evimin kapısında, bir arabanın altında ağlıyordu. Minik, daha 1-1,5 aylık. Onu kurtardım, sahiplendim. Onunla ilgili videolarımı izlemek isterseniz kanalıma koydum. Gerçekten vicdanen kediyi bırakmak içimden gelmedi. Yani sokakta kalamazdı, 1,5 aylıktı. Şu anda benle birlikte o sürece alışmaya çalışıyorum. Bugün sizlerle beraberim ve astroloji konuşuyoruz. 4 Kasım'a kadar Mars Akrep Burcu'nda, kendi evinde. Kendi evinde oldukları zaman son derece güzel ve olumlu etkileyecek bu bizi. Mars bizim zekamızı, hızımızı, irademizi, ateşimizi güçlendiren ve tetikleyen, temsil eden bir gezegendir bildiğimiz üzere. Mars aynı zamanda savaşları, ameliyatları, savaş çıkarmayı, zorlukları, tehlikeli olayları, huzursuzlukları ve huzursuz enerjilerle ilgili bir gezegendir. Ama kendi evinde olduğu zaman şu anda bu Mars için önemlidir ve iyidir. Gerçekten şu anda iyidir. Hedefe ulaşmada sabır ve sevgiyle odaklanarak yüzeysel olan hiçbir şeye daha tutulmanın olmadığı bir dönemdir bu. Yani yüzeysel olan hiçbir şeye tutulmamamız gerekiyor ve hedefe odaklanmamız gerekiyor bu dönemde. 4 Kasım'a kadar eğer bir amacımız var ise onun için çok çalışacağımız bir dönem. Amaçlarımızı, hedeflerimizi, ideallerimizi gerçekleştirmek için hayallere değil, hedeflere odaklanacağız ve bunlar için çok çalışacağımız bir dönem. Mars bize bunu anlatıyor. Ya siyah ya beyaz diyor. Yani bunun ortası yok, gri. Ya çalışacaksın, hedeflere ulaşacaksın ya da vazgeçeceksin, bırakacaksın, dibi göreceksin diyor. Bu gerçekten bu süreç bizim için çok çok önemli. Yoğun ve derin arzuların da ortaya çıkacağı bir dönem bu. Gizli kapaklı olan her ne varsa mutlaka ortaya çıkacak ve bunlardan kaçış yok. Yani gizli kapaklı oynanan oyunlar mutlaka bu dönemde ortaya çıkar. Arkadan çevrilen işler mutlaka ortaya çıkar. Bu dönemde yine aynı zamanda biliyorsunuz 22 Eylül'de Güneş Terazi burcuna geçecek. Terazi burcuna geçecek. Aynı zamanda bu dönemlerde yine 4 Kasım'a